Celal Bey merhabalar. Kartal Yakacık'ta gerçekleştirdiğiniz yeni bir proje var. Projenin detaylarını alabilir miyiz sizden?
Tabii ki projemiz Kartal Yakacık'ta bulunuyor. Aydos Ormanı'nın hemen kenarında bulunan ve değerli bir semt olan Yakacık'ta zeminden dahi, yani havuz kotundan dahi deniz manzaralı olan 6113 metrekare bir arazide konumlandırıldı. İki blokta zemin artı 17 katlı iki blokta 120 daireden oluşuyor. 1+1 ile 4+1 arası değişiyor daire seçeneklerimiz.
Kaç daire olacak?
120 daire var toplamda. 1+1 ile 4+ arası değişiyor dairelerimiz. Bunun dışında sosyal aktivitelere geniş bir proje. Oturumcuya yönelik bir proje yapmaya çalıştık. İşte havuzumuz, fitness center'ımız, sauna, buhar odası, onun için kafe, restoran gibi alanları olan, açık spor sahamız, çocuk oyun alanı mevcut olan ve her daire için yeterli kapalı otoparka sahip bir proje gerçekleştiriyoruz. İnşaatımız başladı, bir hafta oldu.
Teslim ne zaman?
Teslim 2015 Haziran ayında yapılacak. Hatta 1-2 ay erken olabilir. Eğer programımız doğrultusunda giderse her şey 1-2 ay erken teslim edebiliriz. Bunun işte projenin en büyük özelliği şu: bulunduğu bölgede deniz manzarasına karşı konumlandırılan 120 daire var ve hepsi deniz manzaralı, bahçe katından dahil. Ve hepsinin önünde minimum 15 metrekare olan terasları mevcut. Yani yaşanılabilir teraslar anlamında ve deniz manzara ve şehir manzarasına karşı bulunan teraslarımız bunlar.
O zaman Yakacık'a ve ismine yakışır bir proje oluyor. Yakacık'ın İstanbul'un balkonu deyince.
Evet, bunu yapmaya çalıştık. O balkondan seyredilecek olan manzarayı gerçekten hak eden bir proje yapmaya çalışıyoruz Yakacık'a.
Konut tipleri, sayıları hakkında da biraz rakam verebilir misiniz? Yani metrekare büyüklüklerine ve adetleri kaçar tane?
Tabii ki şimdi 1 artı 1'lerimiz 76 metrekare. Projede 24 adet var. 2 artı 1'ler 137 metrekare ve 165 metrekare. İki tipte var. Toplamda 26 adet 2 artı 1 dairemiz var. 66 adet 165 metrekare olan 3 artı 1 daire mevcut. 4 tane de bahçe dubleksi 4 artı 1 dairemiz mevcut projede.
Yatırım değeri ve fiyatlar hakkında da bir iki bilgi rica etsem.
Şimdi fiyatlarımız 1 artı 1'de 210 bin liradan başlıyor. Metrekare bazında 2500 ile 2700 lira arasında konuma göre ve kata göre fiyatlarımız değişebiliyor. Projenin toplam yatırım değeri 20 milyon lira civarında. İşte fiyatlarımızı da buna entegre edip lansman döneminde özellikle bölge rayicinin altına çıkmaya çalıştık. Hani topraktan satışlarda Demirli Park'ta sunduğumuz avantajı ve gösterdiğimiz gerçeği burada da sunup gerçekleştirme amacımız var.
Bu lansman fiyatları ne kadar devam edecek?
Bu lansman fiyatları 15 gün devam edecek. Bugün itibariyle, yani lansmanımız itibariyle 15 gün sonra yaklaşık bir %10 fiyat artışı gerçekleşecek projede.
Evet, ben bundan sonra bir de 2014 yılı içinde ve bundan sonraki projeksiyon içinde Demirli Yapı'nın daha başka hangi projeleri var? Nerelerde göreceğiz sizi? Böyle kısa bir detay rica etsem.
Şimdi bu Yakacık'ta yaptığımız ilk proje değil, sonda olmayacak. Twins projemiz var, 180 daireli bir proje. O da bu yılın sonuna doğru başlayacak. Onun dışında Kartal, Atalar bölgesinde 300 daire artı ticari alanların olduğu bir projemiz daha var. O da bu yıl sonunda başlayacak. Onun işte yaptığımız birkaç tane butik proje var. Anlaşmasını yapmış olduğumuz. Onlar da bu sene içinde yapılacak. Yani bu yıl içinde başlamasını planladığımız Twinstar dışında 4 tane daha projemiz var.
Çok teşekkür ederim. Eklemek istediğiniz bir sözünüz var mı?
Teşekkür ediyorum. Geldiğiniz için sağ olun.
Biz de çok teşekkür ederiz efendim.